Selamlar Taksim Meydan, Beyoğlu ilçesi, İstanbul. Hafif yağmurlu, rüzgarlı bir gün, hava serin. Böyle havalarda hep aklıma evsiz insanlar gelir. Allah'a şükür insanlar, evi olan insanlar o yataklarına girdiklerinde, o sıcacık evlerinde oturduklarında mutlu olmalılar. Çünkü o nimetleri bulamayan da bir sürü insan var. Yine bir sürü mülke, zenginliğe sahip olmak değil, elinde olanın değerini bilmek, hamdü sena etmek, dosdoğru bir hayatı sürmek önemlidir. Hak kelam Kur'an-ı Kerim'in hükümlerine uygun bir şekilde yaşamak önemlidir. Allah'a şükür biz her gün bir takva birikimi halinde Yüce Allah'ın rızasını arayarak devam ediyoruz. Her anımızı Kadir Gecesi gibi görüp Yüce Allah'ın bizlere şah damarımızdan yakın olduğunu bilerek dosdoğru yaşıyoruz. Kimin ne düşündüğü, ne söylediği zerre umurumuzda değil. Yüce Allah'ın rızası her şeyden önemlidir. Biz onun için yaşarız, onun için hayatımızı devam ettiririz. İnşallah yaptığımız her şeyin bir gün karşılığını alır. Yüce Allah'ın en sevdiği kulu olabiliriz diyorum. Hoşçakalın.